Herkese merhabalar sevgili hanımlar. Şimdi size küllü kumral sözü vermiştim. Bunun videosunu çekeceğim demiştim. Hatta anket yapmıştık. Ankette küllü kumral ilk sırada çıkmıştı. Yaklaşık bir 500 kişinin oy kullandığı ankette %65, %64 civarında bir küllü kumral çıkmıştı. Şimdi açık küllü kumralla boyayacağız. Açılmış saç üzerinde deneme yapacağım. Benim pupetim var. Bu pupetin üzerinde, açılmış saç üzerinde küllü kumral denemesi yapacağız. Direkt 8-1 sıkacağım. Hiç başka bir renk karıştırmayacağım. Çünkü bu sizin görmeniz açısından, size tecrübe olması açısından yapıyorum bu işi. Daha sonra bunun içine renkler katarak da renk değiştirebiliriz daha sonraki videolarda. Önce bir direkt 8-1 ile nasıl bir renk elde edeceğiz? Bunu nasıl bir renk çıkacak? Açılmış saç üzerinde neler olacak onu göreceğiz. Dediğim gibi sadece 8-1, onun haricinde hiçbir renk katmayacağız. Daha sonraki videolarda mesela yoğun 8-11 kullanabiliriz ya da 8-1'i işte lila lavanta rengiyle karıştırabiliriz. Farklı renklerle karıştırarak kumral tonlarının renklerini denemesini yapacağız. Şimdilik sadece 8-1 sıkacağız. 8-1 Artego'nun 8-1'ini kullanacağım. Şöyle. Saçın tamamına değil de bir kısmına süreceğim. 30 gram, hemen hemen 30 gram bir boya hazırladık. 10 volüm oksidan birebir hazırlayacağız. 30-60 gram olacak toplamda. Evet, 60 gram oldu. Şimdi bunu karıştırıp pupete süreceğiz. Evet, saçımız bu. Sadece şu tarafında deneyeceğim. Zaten burada da görürüz rengin nasıl çıkacağını. Bu saçta <laughs> açıla boyana açıla boyana mahvoldu. Artık bakım yapacağım. Keratin bakımı yaparım herhalde bir hanımefendiye. Şimdi bakalım boyayacağız. Direkt dediğim gibi 8-1. Şimdi farklı renkleri aynı videoda deneriz ama video çok şişer, çok uzar. Şunu da çok iyi biliyorum. YouTube izleyicisi çok sabırsız olduğu için çok uzun videoları izlemiyor, atlıyor. O yüzden tarağımız uçtu. Yani hemen renk tutmaya başladı zaten anında. Siz de fark edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi renk oluştu. Hatta grileşti.
Bir 20 dakika falan bekleteceğim. Hep süre soruluyor da bu süre gerçekten biraz sıkıntılı. Çünkü süreler mesela cilada da süre soruluyor. Ciladaki süre de değişkenlik gösterebilir ama böyle platin saçları cilalıyorsanız en fazla 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika uyguladığınız renge göre değişebilir. Tabi platinde daha fazla bekleteceğiniz renkler de var. Çok açık renkler uyguluyorsanız biraz daha fazla bekletebilirsiniz. Ama özellikle dip boyasında beyaz saçlarda işte burada süre beyazın kapanmasına göre verilebilir. Her beyazda her saçın beyazı aynı oranda aynı sürede kapanmıyor. O yüzden bunlara dikkat edilmesi lazım. Şart. Oradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bildiğiniz gri oldu yani. Bu arada Artego'nun da reklamını yapmış olduk ama inşallah Artego'da Egabella ya da Artego bizi duyar da bize bir sponsorluk armağanı hediyesi verir umarım. Tabii ki şöyle de yapabiliriz. Mesela bir sonraki videoda, gerçi onu tek videoda yapmak gerekiyor ama mesela işte Artego'nun 8.1 ile atıyorum Glamrock'un 8.1'ini kıyaslayabiliriz. Böyle bir kıyas videosu da çekebiliriz. Biraz daha bekleyeceğiz. Şu anda saçın rengi böyle füme bir gri oldu. Çok güzel bir gri çıkardık 8.1 ile. Bunu daha önce 8.1, Artego'nun 8.1 ile gri renkleri denemesi yapmıştım zaten ben. Biraz bekletelim. Daha sonra yıkadıktan sonra zaten fönleyip rengine bakacağız, kontrol edeceğiz. Dediğim gibi videoları çok uzatmak istemiyorum. Çok fazla uzun video istemiyorum. Çünkü YouTube izleyicisi sabırsız olduğu için çok uzun videoları izlemek istemiyor. O yüzden kısa bu şekilde kısa kısa çekip yani en fazla 8-10 dakika ya da 15 dakikalık videolar çekip koymayı düşünüyorum. Fazla da şişirmeye gerek yok videoyu. Evet, saç rengini beklettik. Bir 20-25 dakika bekledi hemen hemen. Şimdi saç şu anda ıslak. Kurutacağız. Bakalım. Bakalım sonuç ne çıkacak.
Şimdi bayağı koyu gözüküyor. Şöyle gösterelim. Şöyle. Şimdi bunu bir doğal ışıkta bakalım buna. Bir de şu led ışığında bakalım. Evet, bu da led ışığında gördüğünüz gibi bu ışık da biraz daha farklı çıkabiliyor. Şöyle biraz şöyle yakından bakalım. Renk böyle çıktı. Bu şekilde gördüğünüz gibi 8, direkt 8.1 kullandık. Başka renk kullanmadık. Tabi bu eminim her saçta aynı şey çıkmayacaktır. Renk çıkmayacaktır ama burada bayağı koyu çıktı 8.1. Böyle hafif bir füme, grimsi bir renk verdi. Tabi buna bir de doğal ışıkta bakacağız şimdi. Doğal ışıkta nasıl gözükecek? Bu dediğim gibi bunun ışığı. Şimdi de doğal ışıkta bakalım ne gözüküyor, ne çıkıyor, ona da görmüş oluruz. Ama dediğim gibi bayağı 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 koyu çıktı yani. İşte bu mavi pigmentten aldığı için pigment yoğunluğu da var tabi. Tabi şöyle durunca daha farklı bir renk gözüktü. Şöyle baktığınız zaman yani bu tarz renkler isteyenler için gayet iyi bir şey ama dediğim gibi her saçta aynı renk çıkmayabilir. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Güneşte de bu şekilde gözüküyor. Sanki güneşte daha güzel. Ama yine de biraz koyu.